Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Need More Playtime oynayacağız. Bu Need More'ları gerçekten çok seviyorum. Sen de seviyorsan like atmayı unutma lütfen. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, okul otobüsünden. Ha, okuldan gel. Nihayet evime döndüm. En sevdiğim oyundaki yeni güncellemeyi denemek için çok heyecanlıyım. Haydi bu otobüsten inelim. Hadi inelim canım. Hedef sırt çantasını çıkar odanda. Koş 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 koş. Baba! Ne haber babacığım? Dişlerim pırıl pırıl babam. Canım babam. Odam neresi ki? Bu salonmuş. Okey. Benim odam bu mu? Yes yes yes. Ee, çantamı nerede çıkarayım tam olarak? Burası benim odam değil mi acaba? Wow, şunları yiyebilir miyim? Robux'muş ya. Çok fazla Robux anneciğim. Tamam, e, sırt çantamı çıkar hadi. Tamam hadi çıkar ama yani. Heh, şimdi buradan sırt çantamı çıkarırız. Yes yes yes. Hedefim banyo yapmak. Bir bakayım ama annem nerede? Ay, aa, lan ne oluyor? Burada ne yaşanıyor tam olarak? Hemen banyoya giriyorum arkadaşlar. Iy, babam hiçbir şeyi temizlemiyor ya. Kapı açık, niye banyo yapıyorum, orası da ayrı bir dünya. Gerçekten. Şu bir kapıyı kapatsam mı acaba? Aynen. Hadi bakayım, ben bir banyomu yapayım. Oo, köpek banyosu be. Gayet güzel. Tamam. Hedefim pijamalarımı giyindim ama gelmişken bir kaka da yapsaydım iyi olacaktı. Neyse gidelim hadi bakalım. Pijamalarımı giyelim. Hemen pijamalarımı giyinip oyun oynamam lazım. Evet, Sibel oyunu, Sibel Vlogs'u izlemem lazım. Hemen bilgisayarımı açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Hadi bilgisayarı başlatalım. Evet, başlat bakalım. Kesin şimdi babam gelecek. Al işte annem. O gürültü nedir? Ne açtım da anne, bilgisayar olmasa iyi olur. <laughs> Anne yuh artık kadın. Yani nereden gördün? O hayır, annem daha da yapmış. Daha da bu nasıl bir çeviri? Az önce sırdım. Dualarımı yapmayı unuttum mu? Ödevlerini mi acaba? Sanırım ödevi ya. <laughs> Muazzam bir çeviri. Benim Roblox neden Türkçe? Evlat. Dün sana söyledim. Ne dedin ha? <gasps> Fela, fakat anne ben bu oyunu oynamak istiyorum. Hayır, yapman gereken işlerim var.
Hatırla, onları daha hızlı yaparsan daha hızlı oynayabilirsin. Daha fazla mı yani? Evet haklısın. Tamam, neydi görevim? Belki çöpü çıkarabilir ve sonra oynayabilirim. Çöplerimi atacakmışım. Oo abi. Bakayım buralarda var mı çöp? Yok. Hayır anne. Anne ne ara uyandın geldin ha? Ne ara uyandın geldin? Nerede çöp? Şuna bak, kadının yatağında çöp var. Ne anladım? Bunları alabiliyor muyum direkt? Su kovası diyor. Teker teker mi almam lazım? Abi teker teker çöp atacağım ya. Of ya. Dört tane çöp var. Koş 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 koş. Hemen oyunumu oynamam lazım. Yeni oyunum geldi. Hemen şunu da alayım. Bu evin yani bu çöplerini benim dışımda çıkaran yok herhalde. Anlaşılan. Herhalde yok arkadaşlar. Baba. Bir şey diyeceğim. Babam tam olarak <laughs> hep sulanmışmış bir <laughs> transa geçmiş bir şekilde neden mavi ekran izliyor bu adam? Burada var mı çöp? Varmış. Hemen atıyorum. Üç çöp oldu. Diğer çöp nerede? Mu, e, banyodaydı değil mi? Evet. Banyodaydı. Banyodan çöpleri alalım. Cenikom leş gibi kokmuş burada. Gerçekten. Bu kadın bana oyun oynatmayacak ama ben biliyorum. Canım anam benim. Talk to mom. Mom mom mom. Neredesin anneciğim? Geldim anneciğim. Artık oynayabilir miyim lütfen? Şimdi oynayabilir miyim anneciğim? Hmm. Hayır. Önce ya of ya. Tamam anne. Okey. Anama bir bardak su getireceğim canım anam çok susamış çünkü. Hemen getiririm canım anneciğim benim. Hı, bunları mı? Bu içinde var mı su? Yok. Önce bir suyu doldurmam gerekmez mi? Heh. Şu an doluyordur inşallah ya. Doldu mu? Doldu. Canım annem uykudan uyanmış. Gidemiyorum da. Al anneciğim buyur. Thank you very, very much. Şimdi oynayabilir miyim lütfen? Hmm, anne daha ne istiyorsun? No mu? Anne. Anne neden? Baksana çöpü attım. Tuvaletimi? Tuvaleti pompala diyor ya. Of ya. Oh fine. Okay. Abi bu evde sadece ben mi yaşıyorum? Ben niye pompalamak zorunda kalıyorum? İğrenç. İğrenç. E, kaka. <laughs> Tamam. Hemen gidiyorum anneciğim. Anneciğim yaptım bak, bunu da görüyorsun. O oyunu o kadar çok oynamak istiyorum ki anneciğim. Şimdi. Teşekkür ederim evladım. Şimdi oynayabilir miyim anneciğim?
Hmm. Belki. Hayır diyor ya. Düşüneceğim diyor. Ne neden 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 neden? Oo, yerleri mopla diyor. Of anne ya. Okey. Tamam, sonra oynayabilir miyim peki? Yeter. Mop nerede? Çöpte mi? Şeyde mi? Heh. Abi bu yani ben iyice temizlikçi oldum farkındaysanız. Tamam, her şeyi tabii ki de ben yapmalıyım. Ama yani bu kadar da olmaz anneciğim yani ya. Uf. Dört. Başka nerede var? Kesin bunların odasında vardır. Aynen. Mopladım anne. Tabii ki de sana yardım etmeliyim ama sen bana her işi bana yaptırıyorsun ya. Lütfen oynayabilir miyim? Hmm, çok hızlı bitirdin. Evet anneciğim. Çünkü oyunumu oynamak istiyorum. Lütfen artık oynayayım. Lütfen. Lütfen. Önce yemek yiyeceğiz. Yemek hazırlayacağım önce. Nasıl hazırlayacağım? Baba sen ayakta niye mavi ekran izliyorsun? Allah aşkına be adam. Ben bunları pişireceğim bir de. Oldu canım. E, alamıyorum. Bayağı büyük çünkü. Şuraya mı çıkmam lazım? Sandalyeye çıkmam lazım ki. Öyle alayım. Ben anlamadım bunları nasıl pişireceğim. Tava. Heh, şunun içine koyacağız. Okey, tavayı alıyorum. Ve buraya koyuyorum. Hamburger. Oo, akşam yemeğinde de hamburger var. Şimdi hamburgerimi yerken o kadar güzel oyunumu oynayabilirim ki. Yaptım anne. Tabağa da koydum. Masaya da. Masaya da koyacağım. Ha, anneme götüreceğim. Pardon arkadaşlar. Al anneciğim. Afiyet olsun. Bak yemeğe dönüştüm. Evet, çok güzel görünüyor anneciğim. Ya ben gerçekten ama ama annem gerçekten ya. Afiyet bal şeker olsun da. Lütfen ama ya. Ben de açım bu arada. Ne yapacağız şimdi? Ha? Lütfen artık oynayabilir miyim? Lütfen, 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 lütfen anne. Anne lütfen. Hayır hala neydi ya? Belki yarın mı? Ha, arabayı. Ya anne, anne. Okey, tamam, okey. Arabaya yakıt koyacağız. Ya sen bunu mesela yarın giderken koysan olmaz mı? Canım anam. Ha? Dizel. Şu arabaya benzini koyuyoruz. Hala mı? Diğerini de koyacağım. Şöyle. Ha, koymamışım az önce. Demek ki dizelli kullanmıyormuşuz. Buraya dokunma diyor. Dokunayım mı be? Aa, inanamıyorum.
<laughs> Dokunmamam lazımdı. <laughs> Nasıl? Eve gelecek deme. O roket eve gelecek düşecek deme lütfen. Harbi düşüyor mu? Ne alaka? Allah eve geliyor. Oyun oynayamadan öleceğim. Allah kahretsin. Ay ama o yuh artık ya. Yuh artık ya. <laughs> Çok kötü. Ya tekrar oynamam lazım. Arkadaşlar bu sefer o düğmeye basmadan good ending'i bulmam lazım. Hadi bakalım, benzini de doldurduk. Yine annemle konuşmaya geldim. Anneciğim bak artık istediğin her şeyi yaptım. Lütfen artık oyunumu oynama izin ver. Yalvarırım. Canım anam lütfen. Hadi lütfen. Ha, daha ne istiyorsun? Yeter. Yeter lütfen oyun oynayayım bak. Saat geç oldu uyu diyeceksin. Hayır ya. Hayır hayır hayır. Ama her işi yaptırdım bana. Ben hiçbir oyunumu oynayamadım ki. Olmuyor. Okey ana. Aha. Ne oluyor? Bak çok sinirlendi gibi ha. Ne yapacak şu an? <laughs> Yatalım. Ne yapıyorsun çocuğum? Ne yapıyorum? Allah! Evi patlattık. Ne oldu şimdi? Okul otobüsü geliyor ama bakacak ev yok. Ay evet. <laughs> Ev yanıyor dayı. Sen geri git en iyisi. Ya of ya. Good ending. Sonuç oynayamadık arkadaşlar. Çok kötü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Roblox'a Need More Playtime adında bir oyun oynadık ve gerçekten beni üzdü. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hep benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.